Türkler ve Türkiye'de yaşayan diğer kesimler hiç kendini güvende zannetmesin. Bak bu adamın ayağı bir kaysın, Denizli'ye Şırnak'ın aynısını yapar, Kütahya'ya aynısını yapar, gözünün yaşına bakmaz. Zannetmeyin ki sizi çok sevdiği için size bu şekilde davranıyor. Hiç alakası yok. İktidarını kaybetme tehlikesi doğduğu anda İzmir'i, Antalya'yı, Samsun'u, şurayı burayı gözden çıkarır. Bütün ülkeyi ateşe verebilir. Bundan kurtuluşun biricik yolu vardır. Halk el ele verecek. Bütün ezilenler, bu zulmü fark edenler el ele verecek ve buna karşı birlikte direnecekler. Boyun eğmeyecekler. Dokunulmazlıkları mı kaldırıyorlar? Kendileri bilir. Boyun eğmeyeceğiz. Belediyelere kayyum mu atıyor? Boyun eğmeyeceğiz. Kabul etmeyeceğiz. Yani sen doğrusun, sen haklısın, yağcılığına ve şakşakçılığına girmeyeceğiz. Yanlışın yanlış olduğunu her yerde söyleyeceğiz. Katilin katil olduğunu, hırsızın da hırsız olduğunu her yerde söylemeye devam edeceğiz. Tek yolu budur. Bütün dünyayla barışsa emin olun ülkesinde barışı kurmaz. Hesabına geliyor çünkü. Ne diyor? Vatan diyor ancak şehit kanıyla sulanırsa vatan olur. Yoksa tarladır diyor. Zannedersiniz ki bu topraklar tarihinde hiç savaş görmemiş. Zannedersiniz ki bu topraklarda hiç kan akmamış. İlk defa kan dökülüyor ve vatan yapmak için mecburen kan dökülecek. Ya bu topraklar dünyanın en kanlı toprakları. Ne tarlası ya? Bu topraklarda kanı olmayan medeniyet, imparatorluk yok. Dünyanın en kanlı topraklarında yaşıyoruz. Topraklarımızın altında petrolden çok kan vardır.